Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu e, evimde bulunan e, kaktüsümü çoğaltmak istiyorum ve onu sizlerle paylaşacağım. Boyu böyle bayağı bir uzadı. Bakın. Sadece iki filiz verdi. Bu kaktüsü bana bir arkadaşım vermişti. O zaman da yine bakın aynı şekilde buradan kesilerek çoğaltılmış. Ben de yine aynı şekilde yapacağım. Boyu bayağı uzadı, böyle iki tane dalı vardı. Bunlar da böyle bayağı bir uzadılar ve böyle kötü olmaya başladılar. Bakın şöyle şu yaprakları. Ben şimdi bunu dörde böleceğim. Şöyle gördüğünüz gibi boyu bayağı bir uzadı. Böyle tek dal şeklinde değil de daha çok böyle filizlenmesini de istiyorum. Bunun için böyle elimde bir tane böyle temiz bir bıçak aldım. Ve yanımda da tarçın var. Kestiğim yerleri tarçınlayacağım. Tarçının antiseptik özelliği vardır. Kestikten sonra ise kesilen yerlerin biraz kuruması için birkaç gün bekleteceğim. Hemen toprağa dikersek çürümeler olabilir. O yüzden birkaç gün bekleteceğim. Sonrasında yine sizlerle paylaşacağım görüntülerini. Şöyle burayı iple de bağlamıştım. Bir e, çomakla da böyle desteklemiştim bakın. Şöyle dikenleri de gerçekten batıcı. Evet, şöyle ipimi çıkartıyorum. Bakın gerçekten e, bayağı kötü oldu. Bu yüzden bunu çoğaltmak istiyorum ve gençleştirmek istiyorum. Evet, bıçağımı aldım. Şimdi tek elimle kesmeye çalışacağım ama inşallah olur. Şöyle. Evet, bakın bu şekilde bıçağımla düzgün bir şekilde kesmiş oldum. Bu da kestiğim parça. Şimdi şöyle bakın şöyle uç kısmını böyle tarçınlayıp böyle saksımızın kenarına bırakacağım. Yine aynı şekilde bıçağımla kesmeye devam edeceğim. Bunu dört parçaya bölmeyi düşünüyorum ama bakalım nasıl olacak. Evet, bir parçaya daha böldüm.
Yine bu kestiğimi her iki tarafını da böyle tarçına bulayacağım. Ve saksımın kenarına bırakacağım. Şimdi ben bunu kesmeye devam edeceğim. Yine aynı şekilde bunu da böleceğim. Evet, bakın bu şekilde parçalara ayırmış oldum. Yine burada kestiğim kaktüsümün bu kısımlarına da yine böyle bakın tarçınla kapattım. Bu kesmiş olduğum bütün parçaları da her iki taraflarını, açık olan taraflarını tarçınladım. Şimdi böyle birkaç gün bekleteceğim bu yaralı yerlerinin iyileşmesi için. Sonrasında toprağa dikeceğim. İnşallah bu kaktüsüm de buralarından yavrular verdiğinde sizlerle paylaşacağım. Kaktüs çoğaltma işlemini bu şekilde yapmış olduk. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.